Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an İnternet Cafe Part 2'deyiz ve şu anda Real Madrid vs Manchester City. Şimdi size gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu şekilde.
Real Madrid, Miraç, Manchester City olan da Malik.
Evet arkadaşlar, City benim. Real'de Miraç. Şöyle takımları görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, hangi topla oynayacağımızı seçiyoruz. Arkadaşlar, Real Madrid, Manchester City ama Stat Old Trafford'un olacak. Ben seçtim. Hava galiba karlı. Ben rastgele yaptım.
Evet arkadaşlar, şu an Miraç kamerayı tutuyor, haberiniz olsun.
Şu an kamerayı ben tutuyorum. Kamerayı hemen koyayım. Maç daha yeni başladı. Mbappe gol attı. Yani ben attım Real Madrid olarak. Hadi Haaland, ağlama, hadi oyna.
Arkadaşlar, Miraç kendine herhalde futbol sahasında sanıyor. Fazla etkilenmiş olmalı. Gururunu kırmayalım, oynamalı.
Bak, ha şimdi. Ha, gol. Arkadaşlar, ben bile şaşırdım. Haaland inanılmaz vurdu. İzleyin.
Tam bu oluyor oluyor.
Bırak videosunu. Ben seni gol sevinci geçmiyorum ama. Oğlum nasıl attı lan? Hi, çok sert. Wow. Arkadaşlar boş boş seviniyorlar. Skor 3. Uy.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, internet kafe böyle bir yer. Şöyle şimdi oynuyoruz. Burada direksiyon kolları var.
Arkadaşlar, Mbappe kırmızı kart yedi. Çok iyi. Çık hele.
Biraz öyle tutmaz mı? Mirac'ı yürekten tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, şu an kamerayı ben tutuyorum.
Evet arkadaşlar, Miraç şampiyon oldu. Mirac'ı yürekten tebrik ediyorum. En azından 3 tane gol attım yani. Bir puan fark var arada.
Futbolda bir puan diye bir fark yoktur. Kazanan kazanmıştır. Real Madrid.
3 tane gol atan yapmıştır.
Mbappe eliyle iki defa kazandım diyor. İki diyor Mbappe. Malika ağlama. Ağlam ağlam. Buraları koy ya.
Evet arkadaşlar, part 3 çekelim mi? Arkadaşlar, part 3'ü de çekeceğiz. Türkiye takımlarını oynayacağız ya da başka bir takım oynayacağız. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.